Evet, artık günün üçüncü ve son yemeği Ramazan pidesine geçiyoruz. <laughs> Bu enteresan olacak. Neye ihtiyacımız var? Aslında hep aynı malzemeler içerisinde dönüp duracağız. Hamur için fix, şeker, un. Ben kuru maya, instant maya kullanıyorum. Ilık bir süte ve biraz da ılık suya ihtiyacımız olacak. Şimdi sıkı durun, size bir çırpma tekniği veriyorum. Her zaman şöyle aşağıdan yukarıya doğru şöyle şöyle çırpacaksınız. Böyle böyle çırparsanız karıştıramazsınız. Şöyle şöyle. Şimdi unumuzu koyduk. Biraz da tuz ekleyeceğim. Yani pideyi çok tuzlu sevmiyorum. Ne kadar diyeyim? Bir yemek kaşığını geçmeyecek kadar tuz ekliyorum. Ve artık en önemli kısım elimizi bulaştırma kısmına geliyoruz. Şimdi artık bir sonraki işlemimize geçelim. Şöyle tezgahımızı unluyoruz güzelce. Ben bundan iki tane dediğim gibi ikiye böleceğim. Şöyle. Bir tane de çıkar ama şöyle güzelce elinizde hangi şekli vermek istiyorsanız o şekli vererek, ben oval seviyorum. Oval yapacağım. Yok efendim. Hoppa. Ben kare seviyorum. Kare yapacağım. Ben üçgen seviyorum. Üçgen Ramazan pidesi yemek istiyorum. Üçgen yapın. Kalınlığını gönlünüzce ayarlayın. Ama bu güzel bir şekilde açılmalı. Oklava da kullanabilirsiniz. Elinizle de yapabilirsiniz. Ben elimle yapıyorum şu anda. Güzelce unladım çünkü altını. Benzedi. Herkese.